Bir genç kız yolda yürürken bir apartman bahçesinden yayılan güzel bir gül kokusu doldurdu ciğerlerini. Bahçe duvarına kadar sarkan gül ağacını eline uzatıp bir gül kopardı dalından. Sahibinin izni olmaksızın. Gülü birkaç kez kokladı ve daha sokağın sonuna bile varmadan elindeki gülden sıkılmış olmalı ki biraz ilerideki bir apartmanın bahçe duvarına bırakıp gözden kayboldu. İşte o güzel kokulu gülün muhteşem kokusu metrelerce öteden ta bana kadar ulaştı. Dayanamadım. Gülü bahçe duvarından alıp eve getirdim. Haliyle dalından koparıldı ve güneşin altında öylece beklediği için biraz yıpranmış, biraz da solmuştu. Tıpkı kırgın ve biraz da yaralı bir insan gibiydi. Ama olsun, ne fark ederdi ki? Benim niyetim zaten onu koparıldığı yerden yeniden yeşertmekti. Eve gelince üzerindeki kiri pası arındırmak niyetiyle hafifçe açtığım musluğun altına şöyle bir tutup sonra da içine su doldurduğum bir bardağa koydum. Gülü eve getirdiğim andan itibaren evin içini güzel bir koku kaplayıverdi. Benim balkonumda da gül vardı. Hatta onu kendi ellerimle yeşertmiştim. Çok güzeldi. Arada bir balkona çıkıp hayran hayran onu seyrederdim. Ama itiraf etmeliyim ki bu kadar güzel kokmuyordu. Hatta bu kadar güzel kokanını da çok az görmüştüm. O gecenin sabahı mutfağın kapısını açtığımda balkon kapısından gelen hafif rüzgarın da etkisiyle ciğerlerimi müthiş bir gül kokusu doldurdu. Kapıyı açtığımda sanki bana günaydın ey insan der gibiydi. Ya da onu alıp eve getirdiğim için bana teşekkür eder gibiydi. Abarttığımı düşünenler olabilir. Ama inanın o gül dalından koparıldığı halde günlerce o güzel kokusunu bizden esirgemedi. Güzel kokusundan nasiplensin diye bir salona, bir mutfağa, bir yatak odasına dolaştırdım durdum. O da beni mahcup etmedi. Günlerce o güzel kokusu ve görüntüsüyle evimizi süsledi. Evet, şu satırları yazdığım saatlerde hala o gül, o su bardağında bekliyor.
Peki yaprakları dökülünce onu atacağımı mı sanıyorsunuz? Hayır, tabii ki atmayacağım. Onu birkaç ay suda bekletip önce köklendirecek, sonra da bir toprağa dikip bir gül ağacı olana kadar onu sulayıp elimden geldiğince zarar verebilecek şeylerden koruyup kollayacağım. Tabii ki yüce yaratıcımız olan Allah müsaade ederse. İşte o gülü eve getirdiğim akşam şöyle bir düşündüm de, biz insanlar hep böyleyiz. Kimimiz hevesimiz geçeceğini bile bile birilerinin canını acıtıyor, kimimiz de birilerini kırıp incittiğini onarmaya çalışıyoruz. Yani kiminin hiç tereddüt etmeden dalından koparıp attığı örselenmiş bir gülü, kimisi bütün kirlerinden arındırıp baş tacı yapıyor. Kırıldığı yerden yeniden filizlendirip yeniden yeşertiyor. O kırılmış bir dal parçasından yüzlerce yeni ve taptaze güller çıkarıyor. Yapmayın, ne olur yapmayın. Ya koparmayın gülleri dalından ya da kopardığınız yerden yeniden yeşertin. Kıymayın güllere. Yoksa bir heves uğruna yapılmış bir hayatı bir ömür akıttığınız gözyaşıyla ödemek zorunda kalırsınız. Can yakanın canı acımaz mı hiç? Bizim nasibimize de dalından koparılıp bir kenara bırakılmış gülü koparıldığı yerden yeniden yeşertmek düştü. Belki birilerini incitmemek adına incindik. Kırılan olduk. Ama çok şükür, çok şükür asla kıran olmadık.